Merhabalar. Ben yine köydeyim. Tabii ki bu defa yalnızım. Bakalım ne işler yapacağız bugün. Yalnız pek bir şey olmuyor. Biraz kahveye giderim köyde arkadaşıma. Şimdi biraz tavukları serbestliğe bırakayım. Hürriyete. Güzeller bir bakar mısınız şimdi? Şöyle bir bak. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Herkes özgürlük istiyor. Özgür tavuk bu. Şimdi bakalım tavuklarımız 2 günde ne yumurta yaptı bize. Bir bakalım. Oo maşallah. Evet. Oho maşallah çalışmış yavrucuklar. Kızçeler çalışmış maşallah. Evet arkadaşlar, kısa günün kârı 31 yumurta. 31 bir tane de burada var. Akşama kadar inşallah daha 5-6 tane olur. Ha, çekiyor. Evet, misafirlerim gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş bulduk.
Baharı özlediler ama biraz daha bekleyecekler.
Ama bugün hava çok güzel. Bahçen de çok güzel.
Evet. Bahçem çok güzel. Bir baksana,
Harika.
Salıncağın daha güzel.
bu sene maviledik bahçeyi.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Hasan Aga boyadı maviye direkleri.
Çok güzel olmuş ama.
Şeyin de çok güzel olmuş.
Evet.
Sahibengin de çok güzel.
Evet.
Ne topladık bugün?
Güle güle kullan.
Ot
Bugün
Bugün ot topladık.
topladık.
arkadaşım geldi, ot topladı. Neydi? Gelincik otu. Öbürü neydi ya?
Labada.
Labata.
Onun için. Başka zaman işte ama.
Evet. Biz onlardaydık bu sabah.
Söyledim ben, evet.
Vallahi ben
Kamera bize dönüyor.
Kamerayı bize döndür.
boşuna şey yapıyorum ben de. Hiçbir şey görmediğim için. Ha.
Doktor öyle demiş. Doktor bey demiş, görmüyor, görmüyor demiş. Onlar demiş. İşte görmedikleri.
Yerine.
Bak şimdi
Ah şimdi oldu.
Ha, şimdi söyle şimdi tekrar.
Bayağı çekiyor çekiyor dedim.
çok iyi çekiyor.
Baştan devam et.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bulduk.
Bahçeme bugün birer kahve bile içmeden gideceğiniz ama
Ama kıvırcıklarımızı aldık. Teşekkür ederiz.
kıvırcıklarınızı aldınız.
Otumuzu aldık.
Soğanlarımızı aldık.
Evet, otları aldınız.
Çeşit çeşit onlar.
Ebe gömeci, labada değil miydi?
Labada,
Gelincik.
Aa, gelincik, karabacak.
gelincik, karabacak.
Karabacak da var.
Oh, afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Mehmet abiye
Kıvırcıklarımızı da aldık.
börekleri yapacak.
Kıvırcıklarımız çok güzel. Hepsi
Evet.
Aynen.
dalından kopmuş. Şuraya bak, kıvır kıvır, çok güzel.
Taze taze.
Evet ya, kıvırcıklarım çok güzel gerçekten. Hiç bir de bakmadım onlara.
Evet.
Yalnız onlara peynir artı suyu verdim arkadaşlar.
Aa.
Ya.
Evet.
Ay çok güzel ya.
Peynirleri yaptım. Suyunu onların köklerine döktüm.
Doğal gübre oldu.
Doğal gübre. O yüzden yengene diyorum gitme. Tarladan toplamaya, buradan topla. Burası doğal diyorum.
Aynen. Aynen doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar yine beklerim güzel bir havada.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederiz. Sen de bol gel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kapılarım açık. Bohça sizden, bahçe benden misali.
Evet.
O lafın gelişi öyle değil. Yok, Allah ne verdiyse buluruz.
Şimdi ot böreği Sevdiye'den, çaylar senden, bardaklar da bizden.
Aynen. Aynen.
Yok yok. Allah ne verdiyse buluruz. O sorun değil de.
Ay, aynen şaka.
Benim bir arkadaş vardı öyle diyordu. Bohça sizden, bahçe benden. He.
Doğru söylüyor.
O işin esprisi.
Aynen.
Yine beklerim kızlar.
Ben teşekkür ederim.
Ah. Ne güzel, ne güzel, ne güzel çiçekler. Ak bardaklar. Ak bardaklar. Arkadaşlar bunlar da beyaz zambak. Haziran sonunda açıyorlar. Harika oluyorlar. Çok da var bahçede. Şu anda biraz da otlanmışlar. Evet. Zambaklar çok. Hey, bahar dalı da. Bunlar da hep dağ çiçeği. Bunlar da dağdan gelme. Menekşe, mini mini menekşeler. Şöyle bu kapağı da buradan alalım. Çevreyi kirletmeyelim. Allah'ım olmayanları da versin. Evet arkadaşlar. Buraya şey ekmiştim biraz önce. Misafirler gelince bıraktım onları. Marul ektim. Fide dökülüp çıkmıştı yan tarafta. Şöyle onlara kül atıyorum. Kül atınca böcek falan yapraklarını emiyor. Hastalık da gelmiyor. Aynı zamanda da gübre oluyor. Evet şöyle. Onları birden külleyeyim.
Şöyle ottu kenarları. Şu anda böyle şey ektim. Pırpırlar ki pırpır oraya zaten giremiyor. Orada da şey olmuş oluyor. Kıvırcığımız olmuş oluyor. Yeşilliğimiz olmuş oluyor. Bunlar gibi böyle büyüyecek onlar da. Arkadaşlar bu naylonun etrafında olanları kışı hiç sulamıyorum. Buhardan kendiliğinden ıslanıyorlar. Sürekli yaş. Arkadaşlar bu bidonda da gübrem var. Doğal gübrem. Bayağı bir ay önce herhalde koymuştum. Patates, soğan, tüm meyve kabukları, o tür şeyler suyla durdu. Şimdi de onu bu kıvırcıklarıma dökeceğim. Yani gübre olmuş olacak. Şöyle. Başka gübrede hiçbir şey dökmüyorum sonra. Daha ilerleyen günlerde tekrar göstereceğim. Evet. Karşıki evle bu evin arasında dere var. Hep fakirlikten bahsederler. Bunlar hep köy evi, zenginler. Benim arkadaş da beni karşılıyor sağ olsun. Şöyle arabayı çevireyim. Yavaş yavaş da dereye inmeyelim. Aşağılarda dere var. Kuru dere. Ağa da bekliyor bizi. Evet arkadaşlar. Burası komşu köy. Arkadaşıma gidiyorum. Böyle ağır ağır çekeyim videoyu. Burada hep ağaların evleri. Bunlar ahırlar. Büyük büyük ahırlar. Bunlar hep köy ağaları. Burada bu köyde hanımlar hiç yürüyerek gezmiyor. Hep eşleri arabayla gezdiriyor bunları. Yerli halk. Minicik bir köy işte var insanlarda.
Ve bu köyler çok eski köyler. Burada da böyle bir köy evi var. Tabii hepsi bunlar yazın köyde, kışın şehirlerde oturuyorlar. Çırakları var. Çıraklar hayvanlarına bakıyor. İşte bunlar hep köy evi. Hep köylü halkının yerli gacal dedikleri. Şimdi arkadaşıma geliyorum. Arkadaşım da böyle köyde. Bu kış köyde oturuyor. Böyle videoyu çekerken de hata yapmayalım. Evet. Bahçesinde şey açmış. Badem açmış arkadaşım. İşte evet, hayat bunlarda.
Evet.
Belli. Bu insanlar zengin. 2 tane köpek, 2 tane kedi, demek iyi besleniyorlar. Evet arkadaşlar, burası köy evi. İyi ki köy evi.
Çayımızı yap.
Evet, karşıki şeyler, o kırmızı evde ne kadar güzel görünüyor. Kaç kat orası Kamile?
Hiç bilmiyorum ki ben.
3. Köyde 3 kat ev maşallah. Evet.
Canlı yayın yapayım kızım
Evet, arkadaşımın bahçesini çekeyim. Şöyle. Bir tane çöp bulamazsınız. Maşallah 41 kere. İşte oturacağım madem köyde, böyle oturacağım.
Canı da istiyor ve her şey istekli oluyor.
Evet. Burada da şeyi de var. Kuzinesi peçka mı? Kuzinem ne bu?
Peçka diyor
Peçka siz, peçka. Bizlerde buna cemal derlerdi, peçka derler.
Cemal derlermiş.
Çiçekleri de bak nereye sera yapmış. Kadın içeri sokmamak için çiçekleri
Yaptı da çok bok gibi.
oraya saklıyor. Olmadı mı? Bozuldular mı?
Oradakiler hava aldığı için donmuş baştakiler.
He.
İçeridekiler donmadı da.
Evet.
Aman ne yapayım.
Evet. Traktörler, motorlar. İşte köy dediğim böyle. Arkadaşım köy bahçesi. Yazın burada sefa. Piknik parkı. Şimdi bir girelim bakalım.
Gel güzel.
Nasıl derler, bal döksen yalanır. Her tarafı şıkır şıkır.
Git yukarıya. Yıkımsın.
Oh. Bak işte köy evi, köy. Kız köy evi böyle mi olur?
Gibi olmuş gibi.
Maşallah. Allah, kırmızı koltuklar. Ayşem bu peçka köy evine benzedi. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin arkadaş.
Arkadaşım mutfağı da. Şimdi bakalım gelsin kahveler.
Hadi be. Haydi.